Ey Türk genci, bir yanın Alp, diğer yanın Eren olsun. Sen sen ol da kalp kırma kalp, sevgi mumun çıran olsun. Olur isen bir Alperen, tam Müslüman Türkler gören, hayatına şekil veren, dinin ile tören olsun. Para, mal, mülk, makam yetki etmemeli sana etki imanını sağlam tut ki küfür batsın viran olsun. Zorun zulmün hiçbir türü döndürmesin seni geri hak bildiğin yolda yürü isterse kar boran olsun. Delikanlım cehle inat sen gel seni bilgi donat İlim, irfan, kültür, sanat, sana dost ve yaren olsun. Sev barışı, sevdirliği, aşk bil vatan perverliği, hayalinde, hayalinde Türk birliği, gönlünde hep Turan olsun. Uyar isen eğer uyar, Alpin size bir öğüdü var, bir elinde bilgisayar. Bir elinde Kur'an olsun. Eyvallah.